Şu halimize bak ya. Tansu, şu halimize bak. İkna olmak için daha neyi bekliyor? Ha? Gelsinler canımızı mı alsınlar? Yaksın mı koç babalar? Bizi de mi yaksın? Ha, neyi bekliyor? Portakallar gitti. Evim ya, bir tane evim vardı. Evimi yaktılar ya. Paralarım gitti. Bahçe gitti. Araba gitti. Adamımız yok. Gücümüz yok. Bittik ya. Ha? Bak para bulamazsak limanımız da elden gidecek. Neyi bekliyorsun? Ya o Amerikanların koç babalarının elinde böyle köpek oluruk ya da elimizi kirletirik ama bak boyun eğmeyik ha.